Merhabalar, ben Altınova Atatürk İlkokulu Müdürü Erkan Berdibek. Sizlerle Balıkesir'de Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi kapsamında hazırladığımız Mesleki Tanıtım ve Kariyer Günleri projemiz hakkında bilgi vermek üzere bir araya geldik. Projemiz hakkında sizleri bilgilendirmem gerekirse amacımız çocuklarımızı çok erken yaşlarda mesleklerle tanıştırma ve onlara rol model olacak kişilerle mülakatlar gerçekleştirmektir. Sizlere projede birlikte çalışacağım arkadaşımı tanıtmak isterim. Medya Ayvalık muhabiri, Ayvalık'ın duayen gazetecilerinden ve ASTED Başkanı Namik Tuncel. Merhaba Namık Bey.
Teşekkürler, merhabalar efendim. Öğrencilerin geleceklerinde yapacak meslekleri ilgili çalışmalarda e, tabii ki velilerin de burada sorular var. Biz medya olarak da burada e, gideceğimiz yerlerdeki e, kurum amirlerinde sorularımız var. Burada neler yapmışlar, nasıl kaymakam olmuş, nasıl Milli Eğitim Müdürü olmuş ve diğer müdürler bölümünde e, biz de merak ediyoruz. Bunları da çocuklardan almış olduğumuz soruları onlara ilettiğimiz gibi kendilerimizin de burada soruları var.
Şimdi ilk mülakatımızı ve meslek tanıtımımızı yapmak üzere bir öğretmen ve ilçe Milli Eğitim Müdürü olarak Sayın Güner Bahadır'ı Ayvalık İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde ziyaret etmeye gidiyoruz. Ayvalık İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz. Sayın Müdürümüz Güner Bahadır'ın makam odasındayız. E, müdürüm, öncelikle projemize dahil olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ayrıca kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için ve bu projenin ortaklarından biri olduğunuz için e, teşekkürlerimizi iletmek isteriz.
Sağ olun.
E, üç bölümden oluşacak mülakatımızın içeriği hakkında size kısaca bilgi vermek isterim. Mülakatımızın birinci bölümünde, yani giriş bölümünde e, sizi tanıyacağız ve sizden genel anlamda Bigep hakkında bilgiler alacağız.
Hı hı.
İkinci bölümü, gelişme bölümünde ise öğrencilerimizin gönderdiği soruları size ileteceğiz.
Hı hı.
Üçüncü bölüm, yani sonuç bölümünde ise Sayın Namık Tuncel'in size soruları olacak. Dilerseniz birinci bölümünden, yani sizi tanıyarak başlayalım.
İçin okulumuzun e, değerli basınımızla ortaklaşa yapmış olduğu bu projeden dolayı da emeği geçenlere teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. E, Ayvalık İlçe Milli Eğitim Müdürü Güner Bahadır, dört yıldır Ayvalık'ta Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapmaktayım. E, daha önce meslek hayatımda on ikinci yılım, e, bunun yaklaşık dokuz yılı idarecilikte geçti. Göbeç ve Burhaniye Müdürlüklerini yaptıktan sonra da dört yıldır da Ayvalık'ta eğitim organizasyonlarını yürütüyoruz. Ee, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum.
Eğitim, e, Gazi Üniversitesi'nde yüksek eğitimi tamamladıktan sonra Türk Dili Edebiyatı bölümünden mezun olup edebiyat öğretmeni olarak göreve başladım. Daha sonra da idareciliğin çeşitli kademelerinde bulunarak halihazırda görevimize devam ediyoruz. BİGEP, e, Sayın Valimizin e, koordinesinde, başkanlığında, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesinde tüm Balıkesir genelinde yürütmüş olduğumuz başarıyı geliştirme, izleme ve değerlendirme e, projesi olarak e, iz, ilimizde e, eğitim adına yürüttüğümüz bir dizi çalışmaların bütünüdür aslında. E, yakın zamanda hayata e, geçirdiğimiz bir çalışma ama bizler de Ayvalık olarak Sayın Kaymakamımızın e, koordinesinde hızlı bir şekilde okullarımızda bu çalışmaları e, yürütüyoruz ki sizin yapmış olduğunuz BİGEP kapsamındaki bu projede onun bir sonucudur.
İkinci bölümü, gelişme bölümünde ise öğrencilerimizin gönderdiği soruları size ileteceğiz.
Merhaba öğretmenim. Ben Yağız Efe Filiz, üç A sınıfının öğrencisiyim. Size sormak istediğim soru, Milli, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün görevleri nelerdir?
Evet, Yağız Efe'nin sorusuna hemen cevap vereyim. Öncelikle kendisine selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün görevleri Ayvalık ilçesindeki eğitim öğretim faaliyetlerinin e, tamamının organizasyonunu sağlamak ve siz değerli öğrencilerimize e, tüm Türkiye'nin olduğu gibi eğitim eşitliği ilkesiyle bu eğitim faaliyetlerinin e, sağlık içerisinde, düzen içerisinde gerçekleştirilmesini koordine eden görevlerimiz var.
Sayın Müdürüm, sizin işiniz çok mu zor, çok mu kolay? Başarılı öğrencilere plaket, kupa veriyor musunuz? Mesleğinizi de seviyor musunuz?
Evet, hemen öğrencimize de cevap verelim. İşimiz, e, sorumluluğumuz, işimizin zorluğundan ziyade e, bu değerli öğrencilerimize eğitim faaliyetini ulaştırmak adına sorumluluğumuzun e, büyük olduğunu farkındayız. Mesleğimi çok seviyorum. E, ve başarılı öğrencilerimize plaket de veriyoruz, kupa da veriyoruz. İnşallah kendisine de göndeririz.
Merhaba, ben üç A sınıfından Bahar Gökçe. Size bir sorum var. Öğretmen veya ilçe milli müdürü olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
İlçe Milli Eğitim Müdürü veya öğretmen olmasaydım güzel bir soru aslında. Herkesin bir hayali var. Herhalde ben de e, o yaşlarda, okul yıllarımda e, hukukçu olmayı hedeflemiştim. E, ama daha sonra öğretmenlik mesleğinde karar kıldım.
Altınova Atatürk İlköğretim Okulu dört A sınıfından Ahmet Emir Kıranoğlu, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, siz öğretmenliği nasıl tanımlarsınız? Öğretmenliğin olumlu ve olumsuz özellikleri nelerdir?
Öğretmenliğin olumsuz bir yönünün olduğunu düşünmüyorum. Öğretmenlik bir yaşam biçimidir bizim için. Öğrencilerimizle olduğumuz sürece öğrendiğimiz, bugüne kadar öğrendiğimiz bilgileri de siz değerli öğrencilerimizle paylaşmak ve bu bilgileri çoğaltmak bizim için bir gurur vesilesi.
Nisa Duru Güner iki B sınıfından ee, öğretmen olmanın zorlukları ne? Bir de öğretmen olmak için kaç yıl okudunuz?
Öğretmen olmanın biraz önce de söyledim, çok zorluğunun olduğunu düşünmüyorum. Tamamen mutluluğunun, yoruculuğunu da biz zaten o mutluluğu yaşarken unutuyoruz, zorluğunu da unutuyoruz. Öğretmen olmak için de ilkokulu, ortaokulu, liseyi bitirdikten sonra dört yıllık bir üniversite eğitiminden sonra öğretmen olabilirsiniz.
Altınova Atatürk İlkokulu üç B Ecrinsu size. Öğretmenlik hayatınızda sizi en çok etkileyen bir anınız oldu mu?
Öğretmenlik hayatımızı etkileyen anılar çok anılarımız oldu. Ama en güzel anılarımız bizim öğrencilerimizi iyi yerlerde gördüğümüz zaman, onlarla hayatın içerisinde tekrar karşılaşıp öğretmenim beni hatırladınız mı? Üzerimizde şöyle bir emeğiniz vardı dediği zaman bizim için en büyük mutluluk vesilesi bu oluyor.
Sizin de bir çocuğunuzun olduğunu öğrendim ve çocuğunuzun gelecekte hangi mesleği yapmasını isterdiniz?
Evet, bunu zaman zaman biz de kendi aramızda konuşuyoruz aile içerisinde. Bir e, oğlum var, ikinci sınıfa giden e, ve kendisine söylediğimiz şu: mutlu olduğu, kendi istediği, yapmaktan keyif aldığı mesleği yapmasını söylüyoruz sadece.
Merhabalar, benim adım Buse Akarçay. İnternete ihtiyacı olan arkadaşlarınıza internet yardımı yapabilir misiniz?
Ona da cevap verelim. Bakanlığımız bu sorunu çözmek için internet, tablet, bilgisayar e, birçok e, hamleyi yapıyor. E, İnşallah en kısa sürede bu sorun olan öğrencilerimizin tamamına ulaşmayı hedefliyoruz.
İyi günler öğretmenim. Size bir sorum olacaktı. İhtiyaç sahibi olan arkadaşlarımıza tablet yardımı olacak mı?
Evet, hatta bugün itibariyle başladık. Biz biraz önce bir tablet dağıtımı programından geldik. Daha önce de okullarımıza, öğrencilerimize çeşitli kurum ve kuruluşların katkılarıyla bu hizmeti sunmaya çalışıyoruz. İnşallah kısa sürede, tabii ki bizim hedefimiz sizlerle okullarda buluşmak ama bu imkanlar içerisinde yaşadığımız bu olumsuzluklar içerisinde de ihtiyacı olan öğrencilerimizin bu ihtiyacına bakanlığımız cevap veriyor.
Sadıç, öğretmenim size bir sorum olacaktı. Eskisi gibi yirmi üç Nisan'ı kutlayabilecek miyiz?
Çok istiyoruz. Sadece yirmi üç Nisan'ı değil, sizlerle her gün buluşmayı, her gün kavuşmayı, her teneffüste buluşmayı, o bahçeleri e, sizlerle birlikte doldurmayı biz de çok özledik. İnşallah en kısa sürede, ama gördük ki en önemlisi sağlık. Sağlık içerisinde buluşmayı biz de arzu ediyoruz.
Atatürk İlkokulu bir A Emine Rasti'den ilk öğretmeninizi adınızı hatırlıyor musunuz?
Unutulmaz. Sizler de unutmadığınızı yıllar sonra göreceksiniz. İlk öğretmenimi de ben sizin sayenizde, değerli öğrencimizin sorusu sayesinde bir kez daha şükranla, minnetle anmış olayım. Hatırlıyorum Nezahat Çınar ve hatta hala görüşüyorum. Öğretmenler Günü'nde, Anneler Günü'nde, özel günlerde de mümkün oldukça irtibat halinde kalmaya çalışıyorum.
Merhaba, ben Yaren Pazarcı. Altınova Atatürk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Size yöneltmek istediğim bir sorum var. Çocukken oynadığınız ve oynamaktan vazgeçemediğiniz oyun hangisidir? Bize öğretir misiniz?
Her erkek çocuğunda olduğu gibi futbol. <laughs> Onu da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Hangi yemeği seviyorsunuz ve hangi takımı tutuyorsunuz siz?
Evet Efecan, hangi yemeği seviyorum? Çok fazla yemek ayırmıyorum ama evet, e, severek yediğim yemekler genelde et yemekleri. E, hangi takımı tutuyorum? Fenerbahçe'yi tutuyorum. Onu da gururla tutuyorum.
Bu da son sorumuzdu Sayın Müdürüm.
Ve teşekkür ediyorum her birinize.
Ee,
Bütün sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Sizlerle böyle bir projenin içerisinde e, bulunmaktan da son derece mutlu olduğumu ifade ediyorum. Her birinizi yanaklarından öpüyorum. İnşallah en kısa sürede sizlerle birlikte okulumuzda buluşmayı temenni ediyorum. Şimdiden de bu vesileyle de sizlere iki bin yirmi bir yılın sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
üçüncü bölüm, yani sonuç bölümünde ise Sayın Namık Tuncel'den size sorular olacak.
Sayın Müdürüm, eğitimi sadece okulda değil, e, veliler ve e, okul e, el ele vererek bunu yapması gerekiyor. İlk sorum, burada velilere nasıl bir görev düşüyor?
Velilerimiz de da eğitimin daha fazla içerisinde olsun istiyoruz. Ama bunu söylerken şunu göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Yine sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi geçmiş dönemi düşündüğümüzde bizler eti senin kemiği benim anlayışından bugün okullarımızda çocuğu için neler yapabiliriz? Ee, bizler nasıl katkı sunabiliriz? Okulumuza sizler gibi değerli velilerimizin bizim de katkı sunacağımız bir nokta var mı gibi onların bizleri ziyaret etmesinden, öğrencileriyle ilgilenmelerinden son derece memnunuz. Aslında veli noktasında da bizlerin geldiğimiz noktada gelişme gösterdiğimizi düşünüyoruz. Artık velilerimizin de eğitim noktasında çocukları için gerçekten de elinden geldiklerinin yaptığını görüyoruz.
Biz eskiden tebeşirden okula giderdik. Okuldaki tebeşir zamanı bitti. Şimdi akıllı tahtalar çıktı. Bu pandemi sayesinde de birçok yeni meslekler de çıktı. Eğitimin en kuytu köşesine kadar internetin sayesinde, bilgisayarın sayesinde çocuklar çok rahatlıkla evinden de alabiliyorlar. Öğretmenlerin burada yapmış olduğu çalışmalar e, muazzam bir e, çalışma. E, bunların aradaki olan e, farklardan biraz bahseder misiniz?
İkinci sorunuzdan başlayayım cevaplamayı isterseniz. Hani ben eskiyle yeniyi e, eskiden bir milat gibi e, birdenbire bir değişim değil ama e, Cumhuriyet e, kurulduğundan beri eğitim öğretim, hatta daha öncesi de tabii ki e, eğitim öğretim hep hayatın içerisinde gelişerek devam etti. Hatta bizim e, eğitim yediden yetmişe e, tabiri de buradan gelir açıkçası. O yüzden ama günümüz itibariyle de yine de konuşacak olursak, evet, çağın gereklerini yakalamaya, teknolojik değişimlerine ayak uydurmaya, eğitimde de e, bu hızlı değişime e, biz eğitimciler olarak da bu hızı yakalamaya çalışıyoruz. Son zamanlarda o bahsetmiş olduğunuz e, işte tebeşirli tahta, e, tahtalardan, e, fiziki imkanların yetersizliklerinden, sobalı e, okullardan, işte camlarına e, naylon çekilmiş sınıflardan, e, sıraları e, malum e, ortamlarından bugün geldiğimiz noktada sadece ve sadece o eski dönemde bahsettiğiniz kolej tarzı okullarda bulunan imkanlar bugün artık devletimizin çok şükür en ücra köy okulundan tutun da merkezdeki okuluna kadar her birinde mevcut. Akıllı tahtalarla donatılmış, e, fiziki imkanları e, değiştirilmiş, bütün materyalleri e, öğrencilere sunulmuş, öğretmenlere sunulmuş, sınıfları artık bilgisayarlarla, sadece bilgisayar sınıflarıyla kalmamış, e, sınıf ortamlarına dahi bilgisayarlarla donatılmış. Yani kısacası bütün altyapı e, hizmeti sunulmuş okullarımız var. Aynı zamanda da şu değişimi de e, bahsetmeden geçmek istemem. Sadece öğrencinin pasif olarak sıralarda dinlediği, yazıyorum tahtaya, hadi not alın, açın defterinizi yazın kısmından bugün artık öğrencilerimizin aktif olduğu, yani kendilerinin de yaşamın içerisinde olduğu, bilgiyi öğrenmenin, bilgini keşfetmenin içerisinde olduğu bir eğitim modeline de geçmiş olmanın açıkçası mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, bu noktada da önemli aşamalar kaydettiğimizi ve bunun sonuçlarında da yaşayan, öğrenen, sorgulayan e, ve kendi fikrini oluşturan öğrencilerimizi geliştirmiş olduğumuzu son dönemlerde de sizler de hayatın içerisinde muhakkak e, görüyorsunuzdur. Bu modele geçmiş olmanın, eğitim sistemimizin bu yöne e, evrilmiş olmasının da mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah daha güzele, bizim her zaman hedefimiz e, yarın daha güzeli yakalamak, yarın daha iyisini yapmak. E, bu amaçla e, gayret gösteriyoruz, bu amaçla hizmet ediyoruz. Ve bizler de burada ilçede ilçe yöneticileri olarak bakanlığımızın bize çizilmiş olduğu bu vizyonu Ayvalık ilçesinde de yakalamaya çalışıyoruz.
Mülakatımız burada sona erdi. Sayın Müdürümüze içtenlikle verdiği cevaplar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Projemizin de hayırlı olmasını diliyorum.